Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ederim. Dün önemli maçlar vardı Süper Lig'de. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde birbirinden çekişmeli maçlar var. Yani futbol heyecanı devam ediyor. Süper Lig'le devam edecek olursak, başlayacak olursak daha doğrusu Beşiktaş Başakşehir karşısında bence çok pozisyon buldu. Hakem kararları açısından tartışmalıydı ve Beşiktaş'ın aleyhine kararlar çıktığı kanaatindeyim. En az iki tane net penaltı pozisyonu vardı. Kırmızı kart, Gedson'a yapılan harekette kırmızı kart çıkması gerekiyordu. Hakem bunları es geçti ve maçın sonucuna bence doğrudan tesir etti. E, tabii Beşiktaş e, bunun dışında da o hakem kararlarının dışında da çok net pozisyonlar bulduğu halde yüzde yüz olarak değerlendirebileceğimiz pozisyonlar bulduğu halde bunu değerlendiremedi. Bazen oyuncular fantastik vuruşlar yapmayı denediler. Olmadı. Cenk Tosun onlardan bir tanesini yaptı röveşatayla. İlk yarıda altı pasın üzerinden kaçırılan toplar var. Sonuç itibariyle daha değerli toplu oynayan organizasyonu ve gücünün ölçüsünde e, taktik disiplini sahaya yansıtan takım Başakşehir e, galip geldi karşılaşmadan. Beşiktaş'ta tabii Valérien Ismaël eleştiriliyor. Oyuncu tercihleri nedeniyle Necip'in yaptığı hata, Valérien İsmail'in Necip üzerinde ısrar etmesi, işte dört tane yerli e, kullanmak yerine yabancıyı üç tane yerli kullanıp diğer hakkını yabancıdan yana kullansın diye eleştiriliyor. İşte kaleci tercihi eleştiriliyor ki kaleci Emre e, desteklemek lazım. Genç bir kaleci ve soğukkanlı hareketleriyle gerçekten gelecekte iyi bir kaleci olabileceğini gösteriyor. Ama bu maçlara şu an itibariyle hazır olmadığını anladık. Çünkü kapattığı köşeden gol yedi. Bir kalecinin ayağından kaçırıp ya da elinden kaçırıp gol yemesini anlarım ama kapattığı köşeden gol yiyorsa orada futbol temel bilgisiyle ilgili çok ciddi sorun var demektir. Bu açıdan eleştiriyorum ve Valérien Ismaël de eğer sonuçlar Beşiktaş'ın aleyhine işlerse çok fazla görevinde kalacak gibi gözükmüyor. Teknik direktör sirkülasyonu devam ediyor. Beşiktaş, daha doğrusu Süper Lig'de Beşiktaş'ta bu olabilir mi? Olabilir. Trabzonspor'da olabilir mi? Olabilir. Çünkü Trabzonspor'da da bugün olağanüstü nitelikli bir basın, bir yönetim kurulu toplantısı yapıldı. Tabii burada dar kapsamlı bir yönetim kurulu toplantısı yapılıyor. Çünkü bütün yöneticiler katılmıyor. Sadece futboldan sorumlu yöneticiler ve başkan katılıyor. Abdullah Avcı'dan da bir rapor istendi. Çünkü arka arkaya mağlubiyetler, puan kayıpları vesaire Trabzonspor'u bir hayli üzdü. Bir de Trabzon zor bir kent. Yani Trabzon'da bırakın böyle anormal bir dönemden, bunalımlı bir dönemden geçmeyi, normal dönemlerde de kazandığınız maçlardan sonra da çok ciddi eleştiri alabilirsiniz. O bakımdan Trabzonspor'da her ne kadar Abdullah Avcı ile Ferencváros maçı öncesi sözleşme yenilendiği yönünde bir anons yapılmış olsa da bir değişiklik olabilir sonuçlara bağlı olarak. Bunun dışında en güncel değişikliğin Hatayspor'da olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Kayserispor maçı mevcut teknik heyetin son şansı bence, eğer başarılı sonuç alınamazsa Hatayspor'da da bir teknik direktör değişikliği olabilir. Adana Demirspor'u kutlamak lazım. E, Montella altılı orta sahayla oynatıyor. Hatta e, dizilime baktığımda Belhanda'nın forvet gibi oynadığını gördük. Ama tabii bir forvet değil, orijinal bir forvet ol, değil, olamaz da zaten. Ama altılı orta sahayla e, müthiş hücum varyasyonlarına sahip bir takım olarak ortaya çıktı. Ndiaye çok çalıştı, hem gol attı hem de e, defansif açıdan oyunu iyi oynayabildiğini bir kez daha gösterdi. Yeni transferlerin de ben çok başarılı olduğu kanaatindeyim. Adana Demirspor Gerçekten bu ligde her takımdan her maçta puan alabilecek bir takım ve tempo gücü olan bir takım. E, Trabzonspor her ne kadar kontrataklarla Adana Demirspor e, kalesine gelip zaman zaman da risk alsa da Adana Demirspor maçı yöneten taraftı. Bu anlamda o maçta da hakem hataları oldu. Attı, atılan goller, mesela Belhanda'nın attığı golün sayılmaması, Adana Demirspor lehine Onyekuru'nun yerde kaldığı pozisyonda ilk dakikalarda verilmeyen penaltı sonrasında yine benzer penaltı pozisyonları var. Adana, Adana Demirspor'un çok güçlü ilerlediğini düşünüyorum. Yusuf Demir konusundan bahsetmiştim dün size. Galatasaray'da Yusuf Demir Kasımpaşa maçında süre aldı ve e, hareketleriyle e, pas trafiğinde belirleyici olabilme, hatta lider oyuncu gibi davranıyor olmasından dolayı e, son derece e, dikkat çekti ve başarılı bulundu. Başarılı bir oyuncu zaten. Hep söylüyoruz, bir kez daha söylemekte fayda var. on beş yaşındayken jenerasyonunda Avrupa'nın en iyi oyuncusu olarak gösteriliyordu. Bu bir gerçek. O dönem itibariyle Trabzonspor onu transfer etmek istedi. beş kez transfer teklifinde bulundu ailesine. Çünkü ailesi zaten Trabzon'da, hatta akrabalarından bir tanesi Trabzonspor'da idarecilik yaptı. Bununla birlikte Gökhan Keskin o dönem itibariyle Beşiktaş'ın e, izleme komitesinde yer alıyordu ve Gökhan Keskin üzerinden Beşiktaş da ona teklifte bulundu ama ailesi onun Türkiye'de futbol oynamasını istemiyordu. Daha e, vizyon açısından onu geliştirebilecek kulüplere ya da e, liglere gitmesini istiyordu. Nitekim sonrasında e, Barcelona'ya gitti. Peki bu dönemde Türkiye'ye niye geldi? Rapid Wien'de sorunlar yaşıyordu. Çünkü Ferdinand Feldhofer e, onu çok fazla oynatmaktan yana değildi. Rapid Wien'in teknik direktörü ona süre vermediği için Rapid Wien'de e, böylesine önemli bir potansiyele sahip ama süre alamıyor. Yedek kalacak. Yedek kaldığı için de e, onu bir şekilde <clears throat> ederi varken, değeri varken Barcelona'dan aldık. E, değeri varken satalım diye düşündüler. Galatasaray'dan gelen teklif karşısında ilk başta on milyon euro istemiş Rapid Wien yönetimi ama Galatasaray biz on milyon euro vermeyeceğiz, altı milyon euro, hatta bunun bir milyon eurosunu peşin, beş milyon eurosunu sezon sonu vermek kaydıyla bu parayı vaat ediyoruz deyince hiç düşünmeden kabul etmişler. Aynen böyle. Dayısı bunu söylüyor. Yani <clears throat> Yusuf Demir'in dayısı, bu size anlattıklarımı anlatan kişi. O bakımdan bu kadar kesin ifadelerle anlatıyorum. Hikaye yazmıyorum ya da hikaye anlatmıyorum. E, bu arada tabii oyuncu hala ikna olmamış Türkiye'ye gelmek konusunda. Çünkü o Bundesliga'ya gitmek istiyor ya da ne bileyim daha e, böyle kendini gösterebileceği liglerde yer almak istiyor. Bu süreçte de ne menajeri ne de bir başkası, e, ailesinden herhangi bir birey ona etki etmiyor. Etki eden kişi de Okan Buruk. Teknik direktör Okan Buruk e, doğrudan oyuncuyla görüşüp benim ilk tercihim Mertens. Mertens oynayacak ama Mertens'i de uzun dönemde, uzun lig maratonunda her zaman sezon içerisinde değerlendiremeyeceğim. Sen de oynayacaksın, sen de süre alacaksın ve biz senin için yatırım yapıyoruz. Galatasaray'da başarılı olduktan sonra çok daha büyük paralara başka takımlara gideceksin diyor. Bu vaat üzerine ikna oluyor Yusuf Demir ve Galatasaray'a geliyor. Yani böyle gerçekleşiyor Yusuf Demir'in transferi. Bununla birlikte Yusuf Demir'in e, Türk pasaportu var mı yok mu tartışması yapılıyor. Çünkü Avusturya hükümeti aldığı bir kararla çifte pasaport uygulamasını yasakladı deniyor ama öğrendim ki Yusuf Demir'in Türk pasaportu var. Yani çifte pasaporta sahip.
E, Türk milli takımında oynayamamasının nedeni de dün anlatmıştım size. iki bin on beşten sonra kural değişti ve Mesut Özil Alman milli takımında defalarca oynamış olmasına rağmen Türk pasaportu olduğu için Türk statüsünde oynuyor. Ama aynı şey Yusuf Demir için geçerli değil. Çünkü iki bin on beşten sonra bir başka ülkenin milli takımında, Avusturya milli takımında oynadı. Mertens transferinin önemli olduğu kanaatindeyim. Mertens Napoli'de niye devam etmedi? Yaşı yüksek olduğu için ve aldığı ücret yüksek olduğu için Napoli bir devir daim, e, daim yapmak istedi. Yani değişiklik. E, başka takımlardan, Juventus'tan da teklif aldı ama Napoli dışında bir takımda oynamak istemedi. Çünkü on yıldır Napoli formasını giyiyor ve en başarılı günlerini orada geçirdi. Napoli ile ismi özdeşleştiği için e, böyle kalsın istedi. Mertens'e iyi bir teklif yaptı Galatasaray ve imza parası da verdi. Dursun Özbek de zaten Galatasaray Kulübü Başkanı bunu açıkladı. Mertens bence çok başarılı, oyun zekası yüksek bir futbolcu ama sezonun bütününde her maçta ondan yüzde yüz performans alamazsınız. yüzde yüzüyle oynayabilecek bir oyuncu değil. O nedenle Mata'nın varlığı, o nedenle Yusuf Demir'in varlığı çok büyük bir önem arz ediyor. Mertens'i daha önce Beşiktaş'ta istemiş. Daha doğrusu Beşiktaş'a önerilmiş ama Beşiktaş Muleka'yı aldı. Daha genç ve gelecek vaat ediyor düşüncesiyle ama Mertens de Beşiktaş'ın gündemine gelmiş. Icardi bu hafta oynar mı Konyaspor maçında Cuma akşamı? Muhtemelen oynar ama on birde başlayacağını sanmıyorum. Yine Galatasaray Gomis'le başlayacaktır ki Gomis kazanan takımın kazanmasını sağlayan, takımı ateşleyen, golü atan ve hücum aksiyonlarında belirleyici olan oyuncuydu ki dikkat edin, Kasımpaşa maçında kaptığı topla hücumu başlattı ve sonrasında golü attı. Yine Gomis'le başlayacaktır ama Icardi kadroda olacak ve oyunun belli bir bölümünde sahaya girecek ve Galatasaray taraftarıyla tanışacak. İlk kez buluşacak, yani statta buluşacak. Benim düşüncem, öngörüm bu şekilde. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Hoşça kalın.